Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. İlk gününüz şerefine dedem kahvaltı inmeye karar verdi.
Biz de öyle tahmin ettik. Yani bu küslük sonsuza kadar sürecek değil, değil mi? Bir yerde bitecekti. Siz rahat olun. Her şey eskiye dönecek.
Latif, sofraya iki tabak daha koysunlar. Kimse kahvaltıya başlamasın. Misafirlerimiz gelecek.
Misafirler kim ağam?
Gelince görürsünüz.
Misafirler geldi.
Latif, herkes benimle gelsin. Hadi. Ne bekliyorsunuz? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Kızım Nükhet ve torunum Kaya. Bundan sonra burada bizimle yaşayacaklar. Hoş geldiniz tekrar. Hadi lütfen sofraya buyurun. Kızım ve torunum çok uzun yoldan geldiler. <laughs> Bekletmek olmaz. Buyurun.
Hadi, hadi. Çantanızı alayım.
Teşekkür ederim.
Bu sofra dedemden, babamdan bana kalan en büyük miras. Peygamber Efendimiz bir hadisinde sizin en hayırlınız ailesine karşı hayırlı olanınızdır buyurur. İşte bu sofra bize bu hadisin anlamını öğretir. Nükhet kızım, sen şöyle sol yanıma gel lütfen. Bundan sonra senin yerin burası olacak. Kaya, sen de annenin yanına otur lütfen. Hadi. Peki. İfakat, senin yeni yerin bundan sonra masanın diğer ucudur. Sizler de eski yerlerinize oturabilirsiniz. Buyurun. Evet. Tekrar hoş geldiniz. Aramıza, soframıza, ailemize. Hayrola, siz niye ayaktasınız hala?
Şişt. Kalk oradan. Sana diyorum. Hey. Duymuyor musun? Kalk oradan. Sebep? Sebep mebep yok. Sana oraya oturmayacaksın diyorum. Hadi. Hadi.
Ferit! Otur yerine. Ne bu cüret?
Abimin yerine kimse oturamaz. O sandalye ben yaşadığım müddetçe abimin yeri olarak kalacak.
Peki sorun yok.
Otur diyorum yerine sana çocuk.
Ferit.
Bırak. Öyle oturun siz. Hı? Öyle seyredin. Okey? Alo. Dedem bizim yerimize yeni kıymetlilerini getirdi. Masanın baş köşesine koydu hem de. Görüyorsunuz değil mi? Ne diyorsunuz bu işe? Kıymetlilerini nereye koyarsan koy. Umurumda değil. Ben onları tanımıyorum. Tanımayacağım da. Ama o çocuk abimin sandalyesine oturmayacak. Ferit!
Ferit çok uzatma oğlum, otur. Sonra konuşuruz bunları.
Bunun sonrası yok. Baba! O çocuk şimdi kalkacak buradan.
Yeter! Kes sesini! Bu evde sen neysen Ferit Efendi, bundan sonra Kaya da odur. Artık bu sofrada böyle oturulacak diyorsam böyle oturulacaktır. İstemeyen varsa oturmaz. Anlaşıldı mı?
Çok iyi hem de. Afiyet olsun size.
İşte <laughs> görüyorsunuz. Bir ağaçta gül de biter diken de. Bu yalıda doğup büyümüş olmasına rağmen hala bu evin kurallarını, örf adetini, büyüklerine karşı saygılı olmayı idrak edememiş olanlar var. Ama onun kabahati değil bu. Bu vakte kadar ona bunu öğretmeyenlere bakmak gerek. Hadi ağzımızın tadı daha fazla kaçmadan buyurun. Afiyet olsun.